Ankara Üniversitesi Kurumsal İletişim Koordinatörlüğü tarafından bu yıl En İyisi Ankara Üniversitesi temasıyla düzenlenen 18. Tanıtım Günü etkinliği üniversite adaylarının yoğun katılımıyla gerçekleştirildi. Fakülteler, meslek yüksekokulları ve devlet konservatuvarı ile idari bilimler etkinlik kapsamında Eczacılık Fakültemiz fuaye alanında stand açtı. Ankara genelindeki seçkin okullardan gelen yüzlerce üniversite adayı standları ziyaret ederek görevlilere seçmek istedikleri bölümlere ilişkin sorular yöneltti. Standlarda görevli akademik ve idari personel de adayların sorularını tek tek yanıtlayarak öğrencilerin merakını gidermeye çalıştı. Etkinlik çerçevesinde 50. Yıl salonunda düzenlenen kariyer sohbeti öncesinde aday öğrencilere seslenen rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar, ülkenin en köklü yükseköğretim kurumlarından biri olan Ankara Üniversitesi'nin Türkiye'de en fazla devlet adamı yetiştiren üniversite olduğunu ifade etti. Türkiye'deki 81 valinin 44'ünün 144 ülkedeki büyükelçinin de 58'inin Ankara Üniversitesi mezunu olduğuna dikkat çeken Ünüvar, bunun hem kamu hem de özel sektörün Ankara Üniversitesi'ni tercih ettiği gerçeğini ortaya koyduğunu dile getirdi.
Üniversite dediğimiz zaman fiziki mekan, içindeki teknik donanım, insan kaynağı ve yaşam alanı. O sebeple tercihimizde biz hep bunları düşünüyoruz.
Daha sonra Ankara Üniversitesi Eğitim Bilimleri Fakültesi Temel Eğitim Bölümü Sınıf Eğitimi Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Profesör Doktor Erten Gökçe aday öğrencilerle kariyer sohbeti gerçekleştirdi. Rektör Ünüvar, kariyer sohbetinin ardından öğrencilerle birlikte standları ziyaret etti.